Selam gençler, hoş geldiniz. Periyodik özellikleri tekrar etmek için mini bir test çözelim. Öğrendiklerimizi bir pekiştirelim gençler. Örnek bire gelirsek, periyodik cetvelle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş gençler. En yüksek baş kuantum sayısı aynı olan elementler aynı periyotta bulunur demiş. Evet gençler, en yüksek baş kuantum sayısı bize neyi veriyordu? En son S'nin önündeki sayı, o da bize periyodu veriyordu arkadaşlar. O zaman kesinlikle doğru olan ne olacak? A şıkkı olacak gençler. Şimdi değerli elektron sayısı aynı olan elementler aynı grupta bulunur demiş gençler. Şimdi değerli elektron sayısı mesela sekiz A'da ne vardır? Helyum vardır. Helyumun ikidir. Bakın e, iki A grubunda ikidir. Bunlar aynı grupta mı? Değiller gençler. Proton sayısı arttıkça elektron ilgisi artar demiş. Gençler proton sayısı arttıkça kesinlikle elektron ilgisi artar mı? Örneğin sekiz A elektron ilgisi arkadaşlar neredeyse yok. E, grup numarası arttıkça elektron verme eğilimi artar. Artabilir de azalabilir de bilemiyoruz arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi yüksek olan elementlerin elektronegatifliği de yüksektir demiş. Bunu da bilemeyiz gençler. Yine sekiz A bunu bozuyor. İkinci soruya gelirsek gençler. İkinci soru güzel bir soru. Periyodik cetvelin aynı periyodunda X, Y, Z elementleri için verilen bilgiler şöyledir demiş. Elektron ilgisi en küçük olan Y'dir demiş. Yani elektron ilgisi en küçük olan, burada aklımıza ne gelecek? Ya metal gelecek ya da ametal gelecek. Bakın yani sekiz A gelecek, özür dilerim. Ya metal gelecek ya da sekiz A gelecek. Şıklara göre gideceğiz. İyonlaşma enerjisi en büyük olan Z'dir demiş. Gençler dikkat edin, İyonlaşma enerjisi en büyük olan Z, değerli elektron sayısı da en büyük olan X'tir demiş. Yerlerini soruyor bize. Dikkat edin gençler, aslında şuradan çıkıyor. E değerlik elektron sayısı en büyük olan X ama iyonlaşma enerjisi en büyük olan Z. Normalde değerlik elektron sayısı en büyük olunca biz nereye yakın oluyorduk? sekiz A'ya yakın oluyorduk. Yani X'in iyonlaşma enerjisinin en büyük olması lazımken Z'nin büyük olmasının sebebi gençler burada hani üç aşağı beş yukarı dediğimiz aklımıza o gelmek zorunda. Yani iyonlaşma enerjisi en büyük olan Z ise, yani burada arkadaşlar bu beş A olurken X ne olabilir? altı A olabilir. Yine arkadaşlar ne olabilir? Z iki A iken X de üç A olabilir. Hangisi sağlarsa şartımızı. Elektron ilgisi en küçük olan Y'dir dediğine göre gençler onu da metal yani bir A'ya yakın seçmeyi düşüneceğiz. E şimdi bu şekilde Z'yi iki A alıp bakın X'i üç A aldığımız şık var mı? Z'yi iki A alıp bakın ne diyorum? Z'yi iki A aldığımız şık var mı? Bak Z iki A burada ama X'e bir A demiş. Bu olmuyor gençler. E, o zaman bir tane olduğu için bu şıkta yok. E, şimdi Z'yi beş A alıp, evet bakın buradan görüyorum. Z'yi beş A alıp başka var mı? iki tane var. Yani A var, E var. Gençler X'i altı A alacağız. E, E şıkkı da olmuyor. Bakın X'i sekiz A almış. E, o zaman ne oluyor arkadaşlar cevap? Bakın buradan A şıkkı oluyor.
Güzel bir soru arkadaşlar. Bakın yani bu üç aşağı beş yukarının nasıl uygulanılacağı ile ilgili güzel bir soru. Şimdi gençler örnek üçe gelirsek X, Y, Z verilmiş periyodik tablodan alınan bir kesit. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili hangi ifade yanlıştır demiş. Gençler Z'nin atom hacmi X'inkinden büyüktür demiş. Periyodik cetvelde yukarıdan aşağı ne oluyordu arkadaşlar? Atom hacmi artıyordu. X ve Z benzer kimyasal özellikler gösterir. Evet gençler, X ve Z benzer kimyasal özellikler gösterir. Y'nin atom numarası X'inkinden büyüktür demiş. Evet gençler, Y'nin atom numarası X'ten büyüktür. Elektronegatiflikleri Z büyük, X büyük, Y'dir demiş. Gençler bakın solda en aşağıda Z var. Elektronegatifliği en küçük olan Z'dir. Burada elektronegatifliği en büyük olan kimdir? Y'dir. Yani sıralarken Y büyük, X büyük, Z şeklinde olması lazım. Onun için yanlış olan şık ne olacak? D şıkkı olacak gençler. Evet gençler, dördüncü soruya gelirsek bu da güzel bir soru. iki A grubunda bulunan X, Y, Z elementlerinin birinci iyonlaşma enerjileri sırasıyla bakın yüz yetmiş altı, iki yüz on beş ve yüz kırk bir verilmiş. Buna göre diyor arkadaşlar X, Y, Z oksitlerinin bazlık özelliği sırası hangisine doğru verilmiştir diyor. Gençler şimdi dikkat edin, biz sırasıyla üzerine iyonlaşma enerjilerini yazalım. Yani X'in iyonlaşma enerjisi yüz yetmiş altı sırasıyla, Y'ninki iki yüz on beş, Z'ninki ise yüz kırk bir. Yani bunlar periyodik cetvelde hangi sırayla yukarıdan aşağı bulunuyorlar onu bir yerine yerleştirelim. Burada iyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağı ne oluyordu arkadaşlar? Azalıyordu. Bakın yukarıdan aşağı iyonlaşma enerjisi azalır. O zaman neymiş? Z burada olacak. Y iki yüz on beş olduğu için burada. X de burada olacak. İşte yukarıdan aşağı doğru. Çap arttığı için iyonlaşma enerjisi zaten azaldı. O zaman yukarıdan aşağı doğru da metalik özellik artıyor. Yani çapla metalik özellikler neydi? Doğruydu. Elektron verme isteği, bazik özellik yukarıdan aşağı oksitlerde, hidroksitlerde artıyordu. O zaman Z büyük bazlık özelliği X'ten, X büyüktür. Ne olacak? Y'den olacak. Yani Z, X, Y dördüncü sorunun cevabı da A şıkkı olacak gençler. Beşinci soruya gelirsek arkadaşlar, beşinci soru güzel bir soru. X ve Y baş grup elementleri ile ilgili aşağıda verilmiştir demiş bilgiler. Buna göre diye hangisi kesinlikle doğrudur demiş. X ve Y temel enerji seviyeleri aynıdır demiş. Yani o zaman X'in periyot tablodaki arkadaşlar periyodu ne olacak? Aynı olacak. Bu periyodun aynı olduğunu söylüyor. X ve Y aralarında iyonik bileşik oluşturuyor. Birisi metal, birisi ametal kesinlikle. Şimdi X'in elektron verme eğilimi Y'ninkinden büyüktür demiş. Bunlar aynı enerji seviyesinde, aynı periyotta X'in elektron verme eğilimi yani metalik özelliği Y'den büyükmüş. O zaman X periyot cetvelde bakın sola yakınken Y ne olacak? Sağa yakın olacak. Bu şekilde duruyorlar. Şimdi X metal, Y ametaldir. Evet gençler, elektron verme eğilimi Y'den büyük olacak. O zaman gençler ne olacak? X metal, Y de ametal diyeceğiz. Mecbur bu şekilde olacak. Çünkü aralarında iyonik bağlı bileşik oluşuyormuş. İyonik bağlı bileşik olacaksa elektron verme isteği büyük olan metal, o zaman elektron verme isteği küçük olan da ametal olacak. X ve Y aynı blok elementtir demiş. İşte gençler burada sorun çıkıyor.
Burada X ve Y aynı blok elementi olabilir de olmayabilir de. Bakın aynı blok elementi olabilir. Mesela ikisi de P bloğundadır. P bloğunda üç A'dan yedi A'ya kadar düşünün. Hem metal vardır hem ametal vardır. üç A'dan bir metal seçeriz. Gençler yedi A'dan bir ametal seçeriz. Alın size iyonik bağlı bileşik. Bakın ikisi de P bloğunda. E, biri S bloğunda olabilir, biri P bloğunda olabilir. Yani X S bloğunda, Y P bloğunda olabilir. Onun için arkadaşlar ikinci ifade kesin değil. Y'nin değerlik elektronları S ve P orbitallerindedir. Evet gençler, Y ametaldir. Ametaller S ve P arkadaşlar. Zaten S bloğunda bir tek ametal vardır. O da hidrojendir. Ancak arkadaşlar burada iyonik bağlı bileşik yapabildiği için hidrojen birinci periyotta, yanında ne vardır en sağda? Helyum vardır. Onlar olmuyor. Yani bunlar birinci periyot kesinlikle değil. O zaman mecbur ne kalıyor arkadaşlar? Y'ye P bloğu olmak, yani P orbitaliyle bitecek. Onun için değerli elektronları S ve P'de olacak. Yani cevabımız ne olacak gençler? bir ve üç. beşinci sorunun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi altıncı soruya gelirsek X ve Y elementlerinin proton sayıları arasında X büyük Y ilişkisi var. Ancak elektron ilgileri arasında Y büyük X ilişkisi var. Gençler buna dikkat edelim, güzel bir soru. X ve Y aynı periyotta ise, bakın X ve Y aynı periyotta ise demiş. Şöyle seçtik. X sekiz A iken Y yedi A grubu olabilir demiş. Gençler dikkat edin, X'in proton sayısı Y'den büyük olacak ama Y'nin elektron ilgisi X'ten büyük olabilmesi için bu şart olmak zorunda. Yani yoksa olmaz. Yani X bakın sekiz A, proton sayısı yedi A'dan daha büyük ama yedi A'nın elektron ilgisi sekiz A'dan daha büyük olmak zorunda. Onun için birinci ifade olacak. X ve Y farklı periyotta ise gençler bakın bunlar farklı farklı periyotta ise X'in atom numarasının Y'den büyük olduğunu biliyorsam o zaman X alt taraftaki bir periyottayken Y üst tarafta olacak. Yani X'in periyot numarası Y'ninkinden büyük olacak. Bu ifade de doğru. X ile Y aynı grupta ise, X ve Y aynı grupta ise X'in proton sayısı Y'den daha büyük olacaksa X daha aşağıda olacak. Gençler böylece Y'nin atom çapı X'inkinden ne olacak? Küçük olacak. Bu ifade de doğru. Gençler altıncı sorunun cevabı da ne olacak? E şıkkı olacak. Evet gençler, yedinci soru ile devam edelim. bir A grubu atom numaralarının arttığı yönde elementlerin bir A grubundaki atom numaralarının arttığı yönde hangileri artar diyor. İyonlaşma enerjisi. Yani ne soruyor arkadaşlar? Yukarıdan aşağı doğru olayı soruyor. Yukarıdan aşağı doğru iyonlaşma enerjisi ne olur? Azalır gençler. Niye? Çap artıyor. Çap arttığı için elektron koparmak kolaylaşıyor. Metalik aktiflik yukarıdan aşağı artar. Metalik aktiflik arttığı için oksitlerin bazik karakteri de artar. Yani cevabımız ne olacak gençler? D şıkkı iki ve üç olacak. sekizinci soruya gelirsek periyodik cetvelin bir grubunda bulunan elementlerin atom numarası arttıkça, yani yine yukarıdan aşağıya soruyor bize. Elektron alma isteği ametalik özelliktir. Yukarıdan aşağı azalacaktır ametalik özellik. İyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağı azalacaktır.
Atom çapı gençler yukarıdan aşağı ne olacaktır? Artacaktır. sekizinci sorunun cevabı da ne olacak gençler? C şıkkı olacak. dokuzuncu soruya gelirsek X, Y, Z elementleri için aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. X ve Y aynı grupta, Z ile aynı periyottaymış. X ile Z aynı periyotta. Atom numaralarını da vermiş. Buna göre diyor hangileri doğru olabilir demiş gençler. Onların konumunu şöyle bakın bir yapalım. Bir dörtgen böyle bir dört tane ihtimalle yerine koyalım. Bundan sonra zaten bulacağız. Şimdi X ile Y aynı grupta. X, Y'yi aynı gruba koyacağız. Ya X yukarıda olacak ya Y yukarıda olacak. Başka bir ihtimal yok gençler. Şimdi bakın ya X, Y şeklinde ya da Y, X şeklinde olacak. Ancak atom numaraları Y büyük, Z büyük, X dediğine göre Y'nin atom numarasının büyük olması için daha aşağıda olması lazım. X burada olacak. E, Z ile de X aynı periyotta olacağı için demek ki burada bu şekilde olacak. Demek ki bakın gösterdiğimiz ifade böyleymiş. Şimdi atom çapı en büyük olan Y'dir diyor gençler. Y en solda en aşağıda. O zaman nedir? Solda en aşağıda olan zaten periyodu en büyük olan Y olduğu için atom çapı en büyük olacak. Bu ifade doğru. X'in iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden küçüktür. Evet gençler bakın bu küçük de olabilir, büyük de olabilir. Niye hocam? E, bir A ile iki A'yı seçerseniz gençler o zaman X'in iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden küçük çıkar. Ancak mesela iki A ile üç A'yı seçerseniz bu sefer e, X'in iyonlaşma enerjisi Z'den büyük çıkmış olabilir. Ama olabilir dediği için kesinlik sorusu olmadığı için gençler bu önemli değil. Ama hani kesinlik sorusu şeklinde karşınıza gelir diye ben size hatırlatma yapıyorum gençler. Evet, Z'nin elektronegativitesi Y'ninkinden büyüktür demiş. Gençler tekrar çizeyim, sildik. X, Z burası Y idi. Evet, Z'nin elektronegatifliği Y'ninkinden büyüktür. Doğrudur gençler. Elektronegatiflik soldan sağa ne oluyordu? Artıyordu. Yukarıdan aşağı azalıyordu. O zaman ne oldu gençler? Atom çapı en büyük olan Y ifadesi doğru. X'in iyonlaşma enerjisi büyük olabilir. Doğru. Yine Z'nin elektronegatifliği Y'ninkinden büyüktür. O da doğrudur gençler. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Yani dokuzuncu cevabı ne olacak? E olacak. Evet gençler, onuncu soruyla devam edelim. onuncu soruda bizim karşımıza çok çıkan bir soru tipi. Özellikle üniversite sınavında periyot cetvelinin şekli verilip, kesitler verilip sorular sorulabiliyor gençler. Şimdi periyot tabloda yerleri belirtilen X, Y, Z, Q elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Y'nin oksitinin bazik özelliği Q'dan ne demiş? Fazladır demiş. E, bazik özellik yukarıdan aşağı doğru ne oluyordu? Artıyordu. Bakın metalik özellik, bazik özellik yukarıdan aşağı doğru artar. Soldan sağa ne olur gençler? Azalır. Şimdi o zaman Y'nin oksitinin bazik özelliği Q'nun fazladır ifade doğru. Bize yanlış soruyor. Q'nun temel enerji düzeyi sayısı demiş X'inkinden büyüktür demiş gençler. Ne demek temel enerji düzeyi sayısı? Ve periyot demek X'in periyoduyla Q'nun periyodu nedir? Aynıdır gençler. Bakın X'in periyodu ile Q'nun periyodu ikisi de üçüncü periyotta aynıdır.
E diğerlerine de bakalım. X'in birinci iyonlaşma enerjisi Q'nunkinden büyüktür demiş. Gençler X iki A grubunda, bakın Q üç A grubunda, o zaman iki A üç A'dan büyük, ifade doğru. X, Y, Z elementleri oksijenle demiş bazik oksit oluşur. Evet, X, Y, Z ametal, e, özür dilerim, metal, metallerin oksitleri bazik özellik gösteriyor. Atom numaraları Z büyük, Y büyük, Q, X demiş gençler. En aşağıda olanı zaten en büyük oluyor. E şıkkı da doğru oldu. Gelelim gençler on birinci soruya. Dediğim gibi bakın bu şekilde kesit soruları çıkabilir. Dikkat edelim. Hidroksitler ve oksitlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Y iki O'nun sudaki çözeltisi bazik karakterlidir. Evet gençler, Y metaldir. Metallerin e, oksitleri bazik özellik gösterir. Bu ifade doğru. X iki O üç suda çözünmez demiş. Gençler bakın burada ne vardır? İşte bunların yerini bazen sorabiliyorlar. Burada arkadaşlar alüminyum var. Bakın bu sorularla da kitaplarda karşılaşırsınız. Özellikle de koymak istedim, almak istedim. Bir de şöyle dikkat edeceğiniz bir şey var. Kırmızı ile işaretleyeyim. Gençler bu kırmızı ile işaretlediğim yerde de ne var? Çinko var. Bakın birisi çinko, birisi arkadaşlar alüminyum. İkisi de nedir? Bunlar bu şekilde komşudur. Bakın şöyle çapraz. Bunlar ikisi de amfoter metaldir. Bunlar amfoter oksitlerdir. Oksitleri, amfoter oksitler suda çözünmez. Evet, bu ifade doğrudur gençler. H iki Z asidik özellik gösterir demiş. Gençler şimdi burada Z nedir? Oksijenin altında kükürttür. E, ne yapar o? H iki S'tir. H iki S de asidik özellik gösterir gençler. Z O üç suda çözününce demiş. Şimdi Z'ye gelelim. E, Z O üç, Z ametaldir. Z O üç ise ametalin oksiti olduğundan asidik özellik gösterir. Suya atıldığında H artı oluşturur. Bu ifade de doğrudur gençler. X iki O üç yalnız kuvvetli asitlerle tuz oluşturur demiş. Ya X iki O üç neydi? Amfoter oksitti. Amfoter oksitler kuvvetli asitlerle, kuvvetli bazlarla tepkime veriyordu. O zaman arkadaşlar vermez demiş. Yalnız bakın kuvvetli asitlerle yapar demiş. Bazlarla yapmaz demiş. O zaman cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Yalnız değil, hem kuvvetli asitlerle hem kuvvetli bazlarla olacak. on birinci cevabı ne oldu gençler? E şıkkı oldu. Evet gençler, periyodik cetvelle ilgili pekiştirme sorularımız bu kadardı. Gelecek ders görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin, başarılar dilerim. İyi günler.